Arkadaşlar selamlar, Kırtasiye T V'den merhabalar. BİM'deyiz. dört Eylül'den itibaren yeniden çekme karavan alıyoruz arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Topluluk sayfamıza da katkılarınızı bekliyoruz. iki yüz yetmiş dokuz bin liraya peşin fiyatına altı taksit dört metre çekme karavan Adle ve BİM kalitesiyle yeniden dört Eylül'den itibaren satışta arkadaşlar. dört Eylül iki bin yirmi dörtten itibaren çekme karavanı alabiliyorsunuz. Bu karavana Mart'ta da gelmişti arkadaşlar. iki Mayıs'ta A yüz bire geldi. on dört Ağustos'ta BİM'e geldi. yirmi bir Ağustos'ta on dört Ağustos'taki arkadaşlar dört metreydi. yirmi bir Ağustos'taki ise üç nokta yedi metre. Yani elimizdeki karavanımız bizim dört metre. Ve dört Eylül iki bin yirmi dörtten itibaren satışa sunulacak arkadaşlar. Özelliklerin hepsi aynı. Sadece akılda kalanları da söylemek istiyorum. istiyorum. Portatif tuvalet var. Ön tarafta tüplüğü var. Q bir belgeli, banyosu su yalıtımlı, duş seti var arkadaşlar. Lavabo, duş teknesi ve perdesi var. Ranza altı ayakkabılık ve saklama alanları, mıknatıslı dolap kapakları, iki göz ocak, mermerit tezgah, yatak dönüşümlü masalı oturma grubu, galvaniz vidalı sistem, on iki volt doksan litre buzdolabı var. Plastik basamağı var. Hediyeymiş arkadaşlar bu. Dış tarafında da duş yapabiliyorsunuz. Dış tuş, e, bölümü var. Büyük ihtimal banyolarımızda olan telefon dışarıya çıkıyor arkadaşlar bir, e, pnömatik boruyla. Güneş panelini de söyleyelim. üç yüz kırk watt monokristal güneş paneli mevcut. Diğer karavanlara geldiği zaman arkadaşlar bunların özelliklerini de karta bırakacağım. Aynı ürün tekrar geliyor arkadaşlar. Bunu tekrardan belirtelim. Eğer o ürünü al, e, almak istediyseniz, bulamadıysanız ya da şimdi imkanlarınız varsa arkadaşlar bunu şimdi dört Eylül iki bin yirmi dörtten itibaren alabilirsiniz. yirmi iş günü içerisinde ücretsiz teslimat yapılacak arkadaşlar. yirmi iş günü içerisinde ücretsiz teslimat yapılacak. dört metre karavan almak istiyorsanız dört Eylül, e, iki bin yirmi dörtten itibaren BİM'e gidin arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın.